Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda, bugün sizlerle Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün ne yapacağız Brawl Stars'ta diyecek olursanız şöyle ekrana iyice bakın ve sağ üstte odaklanın. Burada ne var? üç yüz otuz bir. Lan var ya. üç yüz otuz bir taşımız var. üç yüz otuz bir taşla buradan e, üç yüz taşlık bir kostüm alacağım. Peki bu üç yüz taşlık kostümü nasıl alacağım? Sizce? Bakın burada ne var? Tam olarak burada bir tane kendime çark hazırladım. Bu çarkı çevirince buradan çıkan kostümü alacağım. Direkt. Hem de hiç düşünmeden. Yani inşallah bak orada ne yazıyor? Makabo yazıyor. Makabo'ya takılmayın. Makabo çıkmaz demek istiyorum. Tek isteğim bu.
Tabii efendim.
İnşallah. Ee, yani buradan çıkabilir. Hipnoz Sandy falan geldi biliyorsunuz oyuna. Güzel kostüm. Bu da indirimde. Yani ne diyeyim, diyecek bir şey yok. Hadi çarka geçelim istiyorsanız. Evet arkadaşlar, şimdi çarka geldik. Hemen burada bir kere çevireceğim. Çevirdim. İnşallah güzel bir şey gelir arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey gelir diyorum. Oynadığım şey Hipnoz Sandy mi geliyor? Hipnoz Sandy geldi. Hadi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna geçtim ve Hipnoz Sandy'yi almaya hazırlanıyoruz. Benim Sandy'de kostümüm vardı. Ee, şöyle hangisi olduğunu göstereyim. Ben bu kostümü de çok seviyorum gerçekten. Ee, en sevdiğim Sandy kostümlerinden biri. Şu kostüm benim için her zaman favori kostüm olmuştur. Ee, niye? Ya şu tatlılığa baksanıza, tatlı yani bu. Hele atışları falan çok iyi bu kostümün. Yani ne diyecek bir şey yok ama Hipnoz Sandy de güzel kostüm. Şimdi ikisi arasında bir seçim yapamıyorum. İkisi de çok güzel kostüm. Bakın atışları falan. Hele ultisi benim çok hoşuma gidiyor. İkisini de kullanırım yani, bana fark etmez.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Sonuçta ikisi de çok güzel kostümler. Şimdi Hipnoz Sandy'yi almaya gidelim arkadaşlar. Evet, şey diyecek olabilirsiniz. Daha güzel kostümler yok mu falan diye. Ama e, tabii ki de daha güzel kostümler de var. Mesela bu da alınabilirdi. Ya biz bunu almayı tercih ettik. Niye tercih ettik peki? Çünkü çark öyle dedi. Çarka karşı gelemeyiz arkadaşlar. E, yorumlar kısmına beğendiğiniz kostümleri yazabilirsiniz. Mesela ben bunu daha çok beğeniyordum, niye bunu aldın diye bana küfür etmeyin lütfen. Evet arkadaşlar, alıyoruz. üç. Ama dur, almadan önce bir kostümü beğene-, e, deneyelim. Nasıl bir kostüm diye. Bir de sonra iki tur gireceğim. Şöyle bakalım hemen nasıl kostümmüş. Şöyle. Bakın bu da çok güzel kostüm gerçekten. Şu aşırı iyi kostüm. Şöyle gördüğünüz üzere. Yani sesleri falan çok iyi kostümün. Atışları olsun, sesleri olsun, ultisi olsun. Şu attığı ulti olsun. Gerçekten, ee, mükemmel bir kostüm. Şöyle bakın. Son olarak şöyle atalım. Sonra çıkalım ve kostümümüzü alalım.
Evet, hazırsanız arkadaşlar. Şöyle son bir kere konuşur musun? İşte bu. üç, iki, bir ve aldım kostümü. Yeni kostümümüz hayırlı uğurlu olsun. Şöyle şimdi seç diyelim. Ee, gerçekten çok güzel emojileri de var. Şöyle hemen şimdi Sandy'ye gidelim. Sandy'ye gidelim hemen. Sandy'mizde galiba bin kupa. Aynen öyle. Buradan bunları hemen ayarlayalım. Şöyle kalp koyalım. Bu dursun. Bu benim için gerçekten biliyorsunuz önemli. Şuradan şunu seçelim bir de. Ağlama, bu niye burada ya? Ben kesinlikle toksik bir insan değilim arkadaşlar.
Tabii efendim.
Toksik olmayın sakın. Buradan şunlardan birini koyacağım. Bu güzel, bu dursun. Ha, sprey de vardı bunun. Spreyini de kullan. Bu ne la? Neyse, Sandy'mizi şimdi seçelim. Ve nerede oynayacağız? Ya başka oynayacak bir yer olmadığı için burada oynayacağız. Şimdi bilgisayarla oynadığım için biraz zor olabilir. Çünkü arkadaşlar bilgisayar oynaması gerçekten zor. Kötü oynarsam lütfen küfür etmeyin. Yoksa güzel oyuncuyum. Kötü oyuncu değilim tabii ki de. Ama tabii ki de o yanıma gelenler de mükemmel üçlü olduk şu anda. Yanıma bunlar gelmeseydi gerçekten ne yapacağımı bilmiyordum. Ah. Gerçekten çok zor arkadaşlar ya. Gerçekten çok zor. Bir de yanımdakiler sağ olsun çok güzel oynadıkları için adamlar da bize dalga geçti. İşte bu be. İşte bu. İlk maçımızı kaybedelim hemen çok hızlı bir şekilde. Şöyle şuraya doğru sallıyorsunuz arkadaşlar ultinizi. Sen de tutorial kardeşim. Yanlış yıldız gücüyle oynamışım. İşte bu. Mortis hadi. O bana değmesin. İstemiyorum. Oha. Çok vuruyor. Gerçekten aşırı fazla hasar atıyor. Kit almış arkadaşlar. Yani kit oynayanın ben... Eh, bir de geldi bize patladı. İşte bu. Ben bunu nasıl tutacağım? Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. İşte bu. At ultini. Kaybettik evet arkadaşlar. Ee, mükemmel bir şekilde elimizi kaybettiğimize göre buradan ikinci maça geçebiliriz. İşte bu, gördüğünüz üzere hemen şu adam biz de beğenelim. Çünkü mükemmel oynadı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sıfır üç bir şeyimiz var. Ben de bir üçüm, sorgulamayın lütfen. Niye adama laf yapıyorsun diyebilirsin. Ben yaparım. Sen de oynuyorum.
Arkadaş eklemek isteyen olursa şuradan, neyse onu sonra gösteririz ya. Buradan şuradan ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlık isteği atmak isteyen olursa. Hemen bir tur daha gireceğim. Sonra e, bitireceğim videoyu burada. Ya da belki bir tur daha gelebiliriz. Kostüm beğendiniz mi? Aşağıdan yorumlar kısmına bak, e, yazabilirsiniz. Bak, oha ben niye yokum lan? Yokum arkadaşlar. E, istediğiniz oyun olursa onları da yorum. Oha yokum la harbiden. Karşıda gözüküyor muyum? Vay be. Bir saniye ya. Ana çok hızlı attık ya. Aşağıdan yorumlar kısmına istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Ben Minecraft oynuyorum bu arada. Minecraft oynamaya böyle. Minecraft videoları da çekeceğim tabii ki de.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Galiba yiyeceğiz arkadaşlar. Aynen öyle. Minecraft videoları da çekeceğim. Bir de arkadaşlar canlı yayın ama oldu mu o şimdi? Oldu mu o şimdi? Canlı yayınlara başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Canlı yayınlarda Minecraft serimiz olacak bir tane. E, Minecraft serisinde ilerleyeceğim. Hardcore olacak tabii ki de. Şu adama bir kere daha vursaydık. Heh. Yıldız gücünü değiştirmeyi unuttum bu arada. Neyse bizimkilere yarar. İşte yayınlarda Minecraft oynayacağım ve e, hardcore'da ilerlemeye çalışacağım. Öldüğüm yerde de seri tamamen bitecek. Şeyde de oynayabilirim isterseniz. Neydi o? Ha, YouTube'da da Minecraft videoları çekeceğim tabii ki de. İsterseniz derken hani öyle yorum kasmak için, yani başka bir amacım yok. <laughs> Ne kadar iyi bir YouTuber'ım ben böyle. Hemen şöyle ultimizi sallıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şu an iyiyiz bence. Ah, yanlış yaptım ama olsun. Gay- gayet güzel oldu bence. Gol. İşte böyle oyunumu da kazanırım. Artı kupamı da alırım. İşte bu be. İşte bu. Yeah. <laughs> Bence gayet iyi oynamışız arkadaşlar. Karşı adam da iyi oynamış ha. Davut. Davut. Davut'u buradan beğenelim hemen. Dediğim gibi Minecraft videoları da çekeceğim. Frank tek oynamak istemiş ama oynamayacağım tabii ki de. Ee, yarın olmazsa Minecraft videosu atabilirim bu arada. Minecraft oynamayı gerçekten çok severim ben. Video fikirleriniz olabilirse aşağıdan yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yani istediğiniz her şeyi yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Şu yıldız günü ben bir değiştireyim. Bir tur daha gireceğim. Sonra videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Video sekiz dakika olmuş. sekiz dokuz dakikaya doğru gidiyorum. Tabii ben buradan biraz kırpacağım için biraz daha kısılacak ama olsun, yine fazla uzun olmasın. Karşıda master var. Ben bu arada hiç master yapamadım arkadaşlar. Çünkü beceriksizim.
Ee, hep bu arada kesinlikle şeyden oynamıyorum. Bilgisayardan oynaması gerçekten aşırı zor olduğu için ben bilgisayardan asla oynamam. Öyle söyleyeyim size. Şu adamı öldürsek. Ölmeyeyim. Şöyle şuraya doğru ulti atsam. Neyse, canları da olmayacak en azından. Bir de öyle düşünelim. Bizim Rico da keşke karşı Rico gibi oynayabilse. Ama öyle oynamayı düşünmüyor galiba bugün. Benim yanıma niye hep Mortis geliyor ya? Ben bıktım Mortis'lerden ha. Benim yanıma hep Mortis geliyor arkadaşlar. Oo, yediğimiz gol de mükemmeldi bu arada. Gerçekten çok güzel bir gol yedik. Ben bu oyunda hiç sinirlenmem. Gerçekten hiç sinirlenmem. Sinirlenmeyi sevmem. Kostüme bayıldım bu arada. Aşırı güzel bir kostüm. Oo maşallah. Mortis atar mı diye düşünüyordum. Rico daha ölmemiş bile. Tabii ki de atamaz. Hayır. Yedik gol ve burada maç da bitmiş oldu arkadaşlar. Evet, bir son duruma bakalım nasıl oynamışız. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar Mortis'imiz bizi taşımış. Aslanım benim. Şöyle beğenelim hemen biz de. Nasıl bir profil incelemesi mi yapsak acaba? Ha? Hemen şuradan bir profile bakalım. Nasıl bir adammış da bizi taşımaya çalışmış. İşte bu. Ben de diyordum bu herif nasıl bizi taşıyor. Evet, zaten bir şey demeye gerek yok arkadaşlar. Ee, şu kostümle de şurayı kapatmış olalım. Bu videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.